Selam ben Emre. Bugün Roblox oynamıyoruz. Minecraft oynuyoruz. Tina Network'teyiz. Emirhan ve Gazze'nin sunucusu. Zaten canlı yayın açmıştım. Yatay olarak. Şimdi dikey olarak açayım dedim. Short olarak yani. <laughs> Neyse bakalım. Şimdi adamıza gidelim. Oğlum karanlık, önümü görmüyorum ya. Heh, sabah oldu. Elmas varmış burada da. Bunları da toplarız birazdan. Hatta şimdiden toplayalım. Tamam. Oğlum bu adayı düzenle düzenle bitmiyor ya. Kır kır şeyleri. Şu etraftaki blokları. Evet, kazma kırıldı. Hemen yapalım. Hatta birkaç tane daha yapalım. Lazım olacak. Envanter düzeni yakında yaparım. Sıkıntı yok. <laughs> Tamam, bunu da kıralım. Az kaldı. Ulan Emirhan, bu adayı niye bu kadar büyük yaptın be? <laughs> Gır gır bitmiyor ya. Emirhan Gazi yani. <laughs> İkisi de. Burada bir şey var. Spawner'ın vesaire mi var? Sunu taşlar var çünkü. Aleykümselam, aleykümselam. Minecraft serveri ya. Tina Network. Emirhan'la Gazi'nin sunucusu. Skyblock. Adayı düzenleyeceğim de işte. Kırıyorum yavaş yavaş. Düzenleyeceğiz.
Şu elmasları da alalım. Tamam. Diğer kazmaya geçelim. Şu kırmızı şeyleri kırıyoruz da gelmiyor nedense. Demir kazmayla kırmak gerek herhalde. Oğlum düşecektim az kalsın ya. Neyse bakalım. Kırmaya devam. Oğlum bu ada kaç katlı ya? Tamam, geliyormuş altın parçası olarak. Bir dakika, normal taş kazmayla da geliyor mu bu? Ha, geliyormuş, tamam. Oğlum. Ulan ne bitmez <laughs> şeymiş ya. Bu adanın ortası nerede? Normalde şey olması lazım, bedrock. En aşağıda. Tabii bulabilirsek onu.
Allah Allah. Nerede bu bedrock taşı? Bedrock bulu işte. <laughs> Oğlum bu ne biçim bir adı oldu ya. Ee, şöyle. Neyse geçici. Burası temelimiz olsun da. Sonra daha da aşağı indiririz. Kapatalım buraları. Yarım blokla kapatacağız. Ki blok tasarruf edelim. Daha fazla blok koyalım. <laughs> Düşmezsek iyi. Tamam. Oğlum nereye koyduk ya? Gel bakayım. Evet. Şuraya bir sandık koyalım. Eşyaları bir koyalım. Ya envanter oldu. Şu toprakları koy. Taşları alalım. Tamam. Oğlum bu oylama ne zaman gelecek, sabah olsun mu diye. Hadi artık gel. Heh. Evet.
Hadi artık bir sabah ol. Hadi. Şuradaki eşyaları almamız lazım. Heh, bir sabah oldu sonunda. Mükemmel. Envanter yetmedi. Kazmayı atalım. Baş... Oğlum kazma bir git. Kazma git. Yosunlu kırık taş git. Antizit git. Siz gelin. Sonra hatta sen de git. Tamam. Başka neyi atabiliriz? on kırık taş şimdilik sen de git. Şu sandığı bir alalım. Tamam, şuraya koyalım bunları. Oğlum niye birleşmediniz ya? Dur. Tamam. Şunları koy. Kazma sen gel. Sandık düzeni sonra yaparız. Acelesi yok. Tamam örs. Sen de burada dur bakayım. Yukarıya çıkalım. Şu attığımız eşyaları bir alalım bakalım. Tamam. Oğlum fly'sız da sıkıntı ya.
Acaba düşünce eşyalarımız gider mi ki? Aşağıya düşersek yani. Hiç denemedim de. Evet. Yukarıya tekrar çıkalım. Şunları da bir alalım. Tamam. Oğlum şuraları da kırmamız lazım ya. Niye böyle değişik bir şekilde kırdım? Sorgulamayın. Ben de bilmiyorum. Burayı şöyle bir kapatalım, geçeceğiz de. Aşağı aşağı düşersek en azından şu taşların üzerine düşelim. Oğlum ya ne biçim ağaç bu ya. Onun başka etrafına odun kaldı mı? Kalmadı gibi. Bir çiti de kıralım. Tamam.
Evet. Buraları da kıralım. Çimenler şimdilik kalsın bakalım. Oğlum o ağaç niye hala yıkılmadı? <laughs> Oğlum bu ne biçim bir ada oldu ya? Envanter gene doldu. Bizim şu sandığa gene koyalım eşyaları.
Şunları da koyalım. Tamam. Tamamdır. Taş basamağı da yaptık. Şimdi genişletelim biraz. Neyse ya. Ben videodan sonra burayı Neyse canlı yayından sonra ben burayı genişletirim. Mart işte şu yerlere bakalım. Görmüş olduğunuz gibi spam'a düşen kasaları kırarak ödül kazanabilirsiniz. Etkinlik yeri bura. Boss'a bakalım. Burası da boss yeri. Boss nerede? Neyse gözükmüyor. Bu da doğan canavarı öldürerek ödül kazanabilirsin demiş. Şu an yok. Spam olmamış. Zindan yok. Metin taşına gidelim. Metin taşı da yok. Şu anlık bunlar bakımda herhalde. Markete gidelim. Köylü. Burada işte kategoriye ayırmışlar. Blok marketi, maden marketi, tarım marketi, diğer eşyalar marketi, yemek marketi, renkli bloklar marketi, diğer eşyalar marketi. Hmm, bu mob farmından çıkan şeyler işte moblar, mob eşyaları vesaire vesaire. Evet, sabah olsun. Kasalar.
Evet, kasalar. Vote kasası. İçinde bu şekilde şeyler var. Sonra vote verir. Bakarız. Açarım ben video dışı, canlı yayın dışında. Ödül kasası. Bunun içi de bu şekilde. Bunun içinde spamlar kasası anahtarı varmış. Demir golem spamları. Örümcek spamları. İki tane spamlar var bunun içinde de. Bunda da spamlar var. Bunun içinde ise bu şekilde şeyler var. Blaze spamları, örümcek spamları varmış. Şurası tamirci. Buraya da bakalım. Çoklu tamir için, tekli tamir için tıkla diyor. İşte spamla bu şekilde. Başka arenaya gidelim. Arena da bu şekilde. Mücevher market. Burası da yokmuş. Bu şekilde. Neyse bakalım, canlı yayınımız bu kadardı. <laughs>